Evet arkadaşlar, bugün Celile ablamın doğum günü, onun için hazırlıklar yaptık. Şu an yolda geldi. Şöyle hemen gösterelim. Burada. Doğum günün kutlu olsun abla. Doğum günün
Bir doldurmuşum hemen abi.
kutlu olsun Celile abla.
Ya hayır. Ben sesli.
Doğum günün kutlu olsun Celile abla. Çok teşekkür ederim sana. Böyle bir çiçeği aldım. Şöyle şu çiçeği bunu aldım. Bir de kıyafetler aldım.
Çok teşekkür ederim.
Çok.
Çok güzeller.
Hadi pasta yiyelim. Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim. Ne gerek vardı? Hepinizi çok seviyorum.
Bir şey değil. Çok güzel olmuş bugün. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun bu kadarından başka yok. Bir de sonraki videoda bekleriz. yüz beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.